Aferin kız sana. Çok güzel cevap verdin ha. Ben bile şaşırdım. Anasının kızı hazır cevap. O ne?
Hasan'a bez almaya geldim.
Tamam. Şimdi gitme ama o şu karı bir gitsin de. Ablan geldi demin. Konuştuğumuz gibi. Ben yaptım dedim. Ben görevimi yaptım. Şimdi sıra sizde. Çıkarın Cengiz'imi.
Zeynep. Ne oldu, iyi misin?
İstemedi beni Turna.
Zeynep'ciğim, Turna sana biraz kırgın. Sana söylemiştim, biraz zamana ihtiyacı var. Bir buçuk sene az bir zaman değil. Yani biz bu zamanda Turna'nın ne yaşadığını bilmiyoruz. Belki de Şule'yle araları düzeldi. Ha? Ya Turna şu an belki de mutlu, öyle düşün.
Hastaneye dönelim mi? Uyandığımda annemin yanında olmak istiyorum.
Gel bakalım. Tutturdun telefonda telefon diye. Git konuş.
Sağ ol amirim. Vallahi evde iki tane bebe var yani merak ederler beni.
Tamam işte hadi konuş, uzatma ama.
Yok amirim ne yapıyorsunuz, iyi misiniz falan o kadar.
Hı.
Alo.
Alo Şule. Ha, Cengiz ben Cengiz.
Cengiz'im çıktın mı?
Ha çıktım. Türkü bara geldim seni seyretmeye. Kızım mal mısın sen, ne anlatıyorsun ya? Sen ne yaptın? Sahnede misin? İstek parça falan alıyor musun? Keyfin iyi mi? Ha merak ettim.
Ya Cengiz ne diyorsun ya? Sen içerideyken ben gidip türkü mü söyleyeceğim yani? Saçma sapan konuşma.
Ne yaptın yani?
Ya bir bahane uydurdum gitmedim yani adama. Evdeyim.
Vay. Erkeğini satmadın yani ha? Duy da inanma.
Ya ne satması gerizekalı? Sen asıl bombaya gel. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Acaba ben Şule'den şüphe ettim diye utanacak mısın bakalım?
Ne oldu kız?
Söylesene kızım.
Taksici işi tarih oldu. Sabah salarlar seni.
Nasıl sallıyorlar lan? Ne anlatıyorsun sen kızım?
E tabii gittim konuştum adamla. Yalvardım yakardım dedim çoluğum var çocuğum var yapma falan filan. Adam da inandı. Sabah salacak.
Ciddi misin kız?
Evet ciddiyim.
Allah Allah.
Tamam hadi yeter uzatma. Kapat.
Amirim iki dakika daha bir şey yapsam.
Ya tamam boş ver Cengiz'im ya. Zaten sabah geleceksin. Boş ver hiç muhatap olma.
İyi tamam hadi sağlıcakla. Kapa. Amirim çok teşekkür ederim.
Hadi.
Uyumadı mı bu canavar hala?
Uyur şimdi. Gürültü yapmaz anne.
Ay. Sen büyümüşsün ha. Kocaman kız olmuşsun. O Zeynep karısının da laflarına kanmadın. Aferin. Gerçi çıkar bir yerden ona yine gelir. Bir sürü ağzında süslü laflarla. Ama sen yine bugün yaptığın gibi yap, tamam mı? Hiç aldırış etme, hiç muhatap olma yani. Ah. Bu gece Cengiz abin de yok. Üçümüz uyuyalım olmaz mı?
Sen bana mı?
Evet üçümüz. Aa. Ne oldu oğlum? Niye baktın öyle? Gel bakalım annesi sen nasıl bakıyorsun sen? Oh. Sen toparla oraya gel.
Tamam.
Dedim sana değil mi? Hiç acımayacak diye. Geçti gitti işte, gördün mü?
Anne beni kucağına alsana.
Aa, gel bakalım gel. Aşkım benim. Of, yerim ben seni.
Ben senin annen olacağım, sen de benim kızım. Orada başka bir hayat kurarız. Gerçeği de herkesten saklarız. Yapabilir misin? Hayatının sonuna kadar bu yalanı söyleyebilir misin?
Melek, bana anne diyebilir misin?
Anne. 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 Anneciğim. Anneciğim.
Ağlama artık. Hepsi geçecek. Sen terk edilmedin. Sen onları terk ediyorsun.
Anne. Yok bir şey.
Abi bir otursaydın ya. Sonra bol bol vaktin olur volta atacak ha.
Belli olmaz be birader ha? Biraz tadını çıkartalım, belki sallarlar malarlar ha?
He, sa salarlar ya, salarlar.
Cengiz Yıldız.
Amirim.
Gel bakalım, çıkıyorsun.
Beyler, hadi bana eyvallah. Vallahi siz de sallarlar ya, hadi boş bırakmayın burayı. Voltaya devam, hadi.
Bekle şöyle.
Nasıl çıkıyor bu adam ya?
Adamın kafasını kırdı demediler mi?
He, bizden önce çıktı herif, iyi mi? Anlamadım ki ne yapıyor bunlar ya? Daha dün gelmedi mi?
Ee, Cengiz Yıldız anlat bakalım. Ne yaptın da adam şikayetinden vazgeçti?
Vallahi vicdanının sesini dinledi herhalde amirim. Bizimkisi zaten ufak tefek bir itiş kakış nihayetinde ya.
Bırak hadi, vicdanlı olacak iş değil bu. Ne yaptın adama, para falan mı yedirdin?
Amirim bizde para ne gezer? Biz yarın ne yiyeceğimizi düşünüyoruz vallahi. Adam halden anlamış.
Ben bu işlerin daha önce parası olduğunu hiç görmedim. Ama peki dediğin gibi olsun. Sen ilksin belki de.
Ulan Şule, eğer arkamdan bir hal çeviriyorsan vallahi pişman ederim seni.
Ha. Ver bakayım o rümeni. Hı, şöyle. Cengiz görsün de maşallah desin. Kadın kısmı dediğim böyle kocasına süslenir püslenir. Bunu da aklında tut, tamam mı Melek?
Şule. Gitme. Gitme. Ne olur gitme. Biliyorum sana da çok garip geliyor burada olmak. Ama bana da seni görünce her şey bana Turna'yı hatırlatıyor. Oh, özür dilerim. Özür dilerim.
Yok dileme. Ne olacak? Senin bir suçun yok ki olanlarda.
Ama seni de çağırdım. Ya seni çağırdım. Acını tazeliyorum böyle. Keşke yanında olabilseydim. Ya korkunç günlerde. Ya biliyorum sen şimdi yine bana sen Turna'nın neyi oluyor diyeceksin ama.
Yok demeyeceğim yani. E, niye diyeyim ki şu halini gördükten sonra?
Ben onu çok sevdim. Ben onu çok sevdim.
Ama yapma böyle Zeynep sen de. Tamam yapma Zeynep ama böyle yapma. Ağlama.
İşte hayat böyle bir şey yani. Ölenle ölünmüyor.
Öyle deme. Öyle deme ne olur, uçup gitti de öyle deme.
Peki tamam. Ben gideyim Zeynep. Ben gideyim Zeynep. Melek seni böyle görmek istemezdi. Seni çok seviyordu. Cengiz'im, bütün gece burnumda tüttün. Cengiz?
Ne oluyor?
O herif şikayetini nasıl geri aldı lan?
E nasıl anlattım sana nasıl olduğunu, yalvardım, yakardım, aldı işte.
Karşında aptal mı var lan seni? Sen kimi yiyorsun? Bu devirde kim kimin hatırına şikayeti geri alıyor kızım? Bana bak. O Haydar denilen heriften para mı aldın Şule?
Ya aldıysam aldım Haydar'dan, ne var ya? Çalışıyorum, kazanıyorum, adamdan avans istedim, verdi kocamı, içeriden çıkaracağım sonuçta. Sen de bir teşekkür edeceğine.
Ulan vallahi hala diyorsun ki Şule, inatla arkamdan iş çevirmeye devam ediyorum diyorsun ya. O sopayı al gel burada benim kemiklerimi kır diyorsun.
Ya içeriden çıkmışsın, karın seni özlemiş. Bir sarıl da öyle kır kemiklerimi ya.
Sırnaşma. Gideceğim yatacağım ben. Zaten bütün gece nezarethanede her tarafım tutuldu. Şşş. Yatıyorum ben, çıt çıkmayacak.
Tamam, ben de çocuklarla dışarı çıkarım. Sen uyu.
Turna evde mi?
Evdeler.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Turna evden yalnız çıksın diye bekliyorum.
Zeynep, acaba...
Dur dur dur. Turna çıktı. Kardeşi.
Turna mutlu görünüyor.
Peşlerinden gidelim.
Nereye gideceğiz Zeynep?
Ya sadece görmek istiyorum. Yani emin olmak istiyorum.
Tamam. Tamam, peşlerinden gideceğiz. Ama bu son. Tamam mı? Görüp döneceğiz.
Vallahi bu iş uğurlu geldi Melek. O bataklıktan çıktığımdan beri her şey nasıl biliyor musun? Tıkır tıkır. Ah helal para başka oluyor tabii. Cengiz abin de çıktı hapisten. Otur şuraya. Şükür her şey yolunda. Sen tut kardeşini bir güzelce sar ama. Ha, şimdi ben geliyorum.
Nereye?
Geleceğim şimdi.
Bak bıraktı gitti çocukları, görüyor musun?
Nereye gidiyor acaba?
Bilmiyorum ki. Ben gitsem mi yanlarına?
Zeynep, Zeynep dur bak geldi.
Sen tut şunu bir.
Ne güzel yapmışsınız. <laughs> Kağıt helva aldım size.
Teşekkürler anne.
Ah, sağ ol. Afiyet olsun. Halledebildin mi?
Güzel olmuş mu anne?
Çok güzel olmuş.
Bak burası yeni evimiz. Anlatayım mı? Burası bisikletlerimizi park edeceğimiz yer.
Hı hı.
Burası salon. Burası mutfak. Burası da seninle yatacağımız yer.
Tamam. Peki burada kağıt helvalarımızı yiyelim mi?
Anne orası tuvalet.
Sen de yiyecek misin Hasan? Sen büyüyünce yiyeceksin ama. Ver, gelmiş gelmiş yemiş bu. Kardeşininkileri yemiş.
Haklıymışsın. Değişmiş her şey. O artık Turna değil. Melek.
Hı.
İyi misin Zeynep? Zeynep iyi misin? Tamam tamam gel şöyle. Gel şöyle. İyi misin? Zeynep bana sıkı tutunur musun? Biraz dikkatli ol.
Ya iyiyim, bir şeyim yok.
Zeynep nasıl iyisin ya? Sence normal mi? İki günde iki kere bayıldın.
Sence iki günde yaşadıklarım normal mi? Kimin başına gelse bir şey olur, bu kadar test tahlil.
Ya tamam. Benim için yaptığını düşün. Başka türlü içim rahat etmeyecekti. Hadi gel.
Ay nasıl gülüyor ya, nasıl gülüyor, nasıl gülüyor. Anne baksana şuna ya.
Öyle şebeklik yaparsan güler tabii çocuk.
Karnı tokken, altı temizken güler değil mi bobucuk? Bobucuk güler. <coughs> Anne biz bu arada ne zaman yemek yiyeceğiz?
Görürüz şimdi ya. Ne var ki yiyecek?
Bilmiyorum. Bilmem yani.
Zeytin peynir falan bir şey var.
Anne yoğurt çorbası yiyelim mi?
Yoğurt çorbası. Olur, kim yaptı? Aysel mi yaptı?
Sen yapsan?
Ben. Yoğurt çorbası. Yani. Yaparım herhalde, bilmiyorum. Atla deve değil sonuçta, yapılır yani. Bakayım. Hmm. Alo Haydar abi.
Biz seninle ne konuştuk Şule? Ben ne dedim? Sen bize ne söz verdin?
Ne olmuş abi, sözümüz söz.
Bana söz falan deme. Bak bu akşam gelme, bir daha hiç gelme. Kesin buradan ayağınızı. Sen de kocan olacak o herif de.
Ne oluyor abi, bir anlatsana, ne yaptık biz sana ya?
Şule bilmiyormuş gibi konuşma. Bizim taksi durağındaki arkadaşımız haşamat etmiş seninki. Sen de yanındaymışsın.
Abi o olay öyle değil ya. Vallahi billahi sana yanlış anlatıyorlar yani. Ben oradaydım biliyorum.
Ben sana anlatırım işin iç yüzünü, ne olur ya, öyle şey olmaz.
Ben bir şey dinlemek istemiyorum kardeşim. Mekanımda böyle belalı tipleri de istemiyorum. Zaten kuklası olmuşsun herifin. Bir de yalan söyledin değil mi? Çocuk mucuk hasta değil. Neyse hadi. Sen yoluna ben yoluma.
Haydar abi bir dur bir anlatayım ya. Bir dakika bir fırsat ver ya. Ah. Ulan iki gram mutluluğu çok gördünüz ya. İki gram mutluluğu çok gördünüz. Tam bir şeyin içine giriyoruz ya. Tam çamurdan çıkarıyoruz. Ulan diyoruz feraha erdik. Oh ne güzel oldu diyoruz. Yetmiyor ya, fazla değil mi? İlla bir şey oluyor yani. Oluyor.
Ne oluyor lan?
Böyle kader ya. Allah belası.
Ya ne oluyor kızım manyadın yine?
Senin yüzünden zaten. Allah'ın belası. Başımıza ne geldiyse senin yüzünden. Kovuldum anladın mı? Kovuldum senin bitmeyen bu kulakların yüzünden. Kovuldum.
Allah Allah yaptın tamamı tamamı mı? Kovulduysa kovuldun çok da Allah Allah ya.
Ben çalışıyorum, ben para getiriyorum eve. Tabii ki benim.
Ya Şule bak üstüme gelme. Vallahi tepemi tası atarsın basar giderim ha. Kapanırsın ayaklarıma Cengiz dön diye ah dönerim ulan. Delirtme beni.
Allah seni severim versin be. Allah senin arkandan gelenin, sana tapanın versin be.
Tuh!